İç hastalıkları uzmanı Doktor Metin Duran Durdu bayramda şeker tüketimi hakkında bilgiler verdi.
Doktor Metin Duran Durdu, iç hastalıkları uzmanıyım. Tabii bildiğimiz gibi bayram yaklaşıyor ve bu bayramda halkımız oruçun sonrasında fazla miktarda şeker tüketiyor. O zaman kimler bu şeker tüketiminde, tatlıların tüketiminde dikkatli olmalı? Sizlere bu konuyu açıklamaya çalışacağım. Tabii ki klasik bilgi olarak şeker hastalarının şekerden uzak olması kesin olan bir gerçek. Biz tüm e, diyabetik hastalara, e, şeker hastalarına şekerli gıdalardan uzak olma, durmalarını öneriyoruz. Bunun dışında diyabet açısından riskli olan bir grup var. Maalesef son yıllarda şeker hastalığı e, ülkemizde de, şehrimiz Kırşehir'de de çok artmaya başladı. E, Tuz kısıtlamasıyla hipertansiyon konusunda elde edilen başarı tansiyonun artışını nispeten dizginlemişken maalesef son on yılda şeker hastalığı neredeyse iki katına yakın bir düzeyde artmış olarak görüyoruz. Peki eskiden biz kırk yaş üzerinde işte gördüğümüz ve çoğunluğunu tip iki diyabetiklerin oluşturduğu, e, tip iki diyabetiklerin oluşturduğu şeker hastalığı popülasyonu e, son yıllarda otuzlu yaşlara kadar indi. Eskiden biz klasik bilgi olarak kırk yaş üstünde şeker hastalığının e, gelişeceğini düşünüyorduk ama son yıllarda e, otuzlu hatta yirmili yaşlarda şeker hastalığıyla karşılaşabiliyoruz. Tip bir diyabetle bunu karşılaştırmamak lazım. Tip bir diyabet bizim çocuklarda da gördüğümüz pankreastan insülin salgısının hiç olmadığı bir durumdur. Peki kimler şekerli gıdalardan uzak duracak? Bu konuyu açmak lazım. E, ailesinde eğer bir kişinin şeker hastalığı varsa, yani annesi babası şeker hastasıysa veya ikinci derece yakınlarında amcada, dayıda, teyzede şeker hastalığı varsa risk e, teşkil ediyor. Biz e, otuz kırk yaşına geldikten sonra annemizi babamızı değiştiremeyiz. Annemizden babamızdan gelen bir genetik bir mirasımız var ve bu miras bize eğer şeker hastalığıyla ilgili bir risk getiriyorsa buna yapacak bir şey yok. O zaman annesinde babasında şeker hastalığı olanların şekerli gıdalardan uzak durması lazım. Bunun dışında e, hamileliği döneminde şeker, e, şeker hastalığıyla maruz kalan diyelim, şeker hastalığına maruz kalan bizim gestasyonel diyabetik olarak tarif ettiğimiz, işte hamilelik döneminde ortaya çıkan, daha sonra kaybolan kişilerin de şeker hastalığı yönünden riskli grubu oluşturduğunu bilmemizde fayda var. Yani eğer bir bayanın hamileyken şeker yükleme testleri bozuk çıkmışsa veya insüline kullanmaya kadar varan bir e, tedavi görmesi gerekiyorsa bu kişilerin de ileri yaşlarda şeker hastası olma ihtimali var. Bunun dışında şişman olan kişilerden şeker hastalığı açısından risklidir. Şişmanlıktan kasıt da, kasıt da son yıllarda bel çevresinin, göbek çevresinin geniş olmasıyla daha ziyade ön planda. Yani sizin bel çevreniz kalınsa şeker hastası olma ihtimaliniz artıyor. Bunun dışında psikiyatrik hastalıklarda da şeker hastalığı nispeten normal toplum popülasyonuna göre daha fazladır. Yine bayanlarda yumurtalıklarında kist olan polikistik over sendromu dediğimiz kişilerin de e, ileri yaşlarda şeker hastalığı açısından şekere yakalanma oranları yüksek. Ayrıca yine şeker hastalığı açısından riskli grubu e, Oluşturan bir diğer grupta dört kilonun üzerinde doğum yapan bayanlar. Ee, biz mesela yeni şeker hastalığı tanısı koyduğumuz bayanlara işte çocuk çocuğunuz var mı, daha önce doğum yaptınız mı diye sorduğumuzda ne yazık ki bu hastaların pek çoğunun aslında yirmili yaşlarda dört dört buçuk kilo doğum yaptıklarını duyuyoruz. Eğer bir bayan dört kilonun üzerinde dört dört buçuk kilo civarında bir çocuk dünyaya getirmişse şeker hastalığı açısından riskli bir gruptur. O bebeğin annesi ve babası ne kadar iri yapılı olursa olsun bir bebek dört buçuk kilo doğmaz. dört buçuk kilo doğması o kadının e, diyabet açısından meyil taşıdığını, bir risk taşıdığını düşündürür ve ileri yaşlarda e, şeker hastası olma ihtimali vardır. E, ben sözlerimi böyle bitirirken tüm Kırşehirli hemşehrilerimde bayramını şimdiden kutluyorum. Nispeten daha az şeker tüketimi önererek e, sözlerime son veriyorum.